Merhaba arkadaşlar, yeni bir Minecraft Hunger Games'te karşınızdayım. Ee, iki gündür kanala video atılmıyor. Biraz ses, evde ses olabilir, fail olabilir ama artık atmak durumundayım. Yapacak, yapabileceğim bir şey yok. Esat'la Tolga'nın ben atmıyor bilmiyorum. İnternet bağlantılarında sorun var sanırım. Onları bilmiyorum. Ve Hunger Games serisine başlamaya karar verdim. Çok seviyorum Hunger Games oynamayı. Videosunu da çekelim yine.
Balıkov.
Ben hiç ortaya gitmeyeceğim. Oha, laga bak. Çok çok pis lag var ya.
Ömer Kahveci ileri doğru Onur Akbay karşılıyor.
Chest. Abi laga bak ya.
Ardından da Çağrı'nın yaptığı hareket faul.
Biz hemen kaçalım şöyle.
Şanlıurfaspor müthiş bir üstünlüğü devam ediyor. Son altı dakika içindeyiz artık.
Değişik bir server indirdim.
yirmi ikinci dakika Antikalibek'te. yetmiş dokuzuncu dakikada Aydın
Benim, benim herkes gibi valla premium falan yok. Bilebildiğim serverlarda oynuyorum. Premium hesap alacağım. Yeni bir kulaklık falan da alacağım. Dışarıdan ses gelebilir. Kusura bakmayın. Bir şey yok mu? Ha, chest.
orta alana doğru Yusuf. Volkan hemen yanında.
Abi yemek yok, kaç.
Yusuf Gürkan'a bıraktı.
Adam gelirse çok kötü olur.
Sağ kanada topu kullandı.
Ben şuradan hemen yukarı çıkmak istiyorum.
Topu aldı Volkan'da. Kenan Karacı.
Texture pack güzel. Bu başka bir texture pack yani. Bu bu değişik bir texture pack. Normal survival'da oynadığım bir texture pack değil. Ama güzel.
İyiden iyiye rahatladı Şanlıurfaspor takımı ve top çevirmeye devam ediyor bu dakikalarda.
P V P texture pack'i. Sanırım.
yetmiş yedinci dakikada Erkan Taşkıran'ın ikinci sarı kart sonrası kırmızı kartla oyun dışı kalmasından sonra Şanlıurfaspor erken golü buldu, ikinci golü buldu ve Rizespor'da tabii ki bu arada Volkan, Volkan ceza alanı içinde, Volkan çapraz pozisyon ve topu ağlara gönderiyor.
Ha, kendim yapmadığım internetten indirdim. İnsan zaten biraz üşenir kendisi yapmasına. Ben vallahi güzel bulduğumu indiririm. Abi yemek yok ya şu an. Aşırı derecede yemek lazım.
Volkan hem ikili oyununu bir de gol de istiyor sayın seyirciler.
Yemek yok mu buralarda?
Gol Volkan Okuman.
Şu an aç. Aç adamım. Abi iki açlık, bu ne ya? İki diş kaldı. Hemen bir şeyler bul. Ha, yeme, yem, yedirmem lazım şu an açıkçası.
İşte golü tekrar izliyoruz. Volkan bu hatayı affetmiyor ve topu ağlara gönderiyor.
Hemen. Hiçbir şey yok mu abi? Bu ne ya?
Çapraz pozisyon. Volkan Beto.
Ha. Kimse almamıştır umarım. Ben almadı gibi umuyorum. Umarım da almamıştır. Ben bu iron'ı nereden buldum ya? Neyse boş ver. Hemen şunu alalım biz.
Mehmet Volkan Okumak da Almanya doğumlu yirmi beş yaşında Erzispor'a gelmişti, Berkelerciyesspor'a gelmişti.
Kimse almamıştır ve yemek, yemek vardır inşallah. Oh, Golden Apple hemen yiyeceğim. Golden Apple da candır ya.
O takımdan Şanlıurfaspor'a transfer oldu.
Abi laga bak, bu ne ya?
Ve Şanlıurfaspor'da bu karşılaşmada da etkili bir futbol ortaya koydu.
Ah be. Golden Apple şimdilik iyi oldu. Ya lag var ya.
Kanatlarını çok iyi kullandı. Aslında sol kanatta da görev yapabilen bir futbolcu.
Lag zaten
İki ayağını da çok iyi kullanan oyunculardan biri Volkan Okumak.
kaderimiz. Daha çok chest lazım bize.
dört dakika, son üç dakikaya dakika geliyor Şanlıurfaspor takımında.
Fazla bildiğim bir map değil. Ee, güzel armorlar çıktı.
İkinci yarıda Bucaspor'un etkili bir hücum ortaya koyduğunun altını bir kere daha çiziyorum ama Erkan'ın oyundan çıkmasından sonra, on kişi kaldıktan sonra
Sadece şu ayakkabı falan da daha iyi olsa harika olacak. Abi adam var, kaç. Gelirse, gelirse ölebilirim.
yaklaşık
Büyük bir ihtimal ölürüm.
ve arka arkaya goller
Ama elimden geleni de yapacağım yani burada. Come on diyorum. İsterse gelsin yani. Yani şimdi şurada kimseden korkumuz yok.
Fevzi'den Hakan'a, Hakan Aslan,
Kaçacak değilim. Aa, adamlar, adamın üstü benimkinden daha iyi. Bir de ben bana daha kritik vurursa ölme şansım daha çok artar. Çünkü bir de açlığım var. Tuzak var mı?
Fevzi,
Burada tuzak var gibi geliyor ama. Aa dur chest. Oh. Ne olur kimse almasın. Ne olur kimse almasın onu.
Fevzi Çimen,
Ya lagına ya. Bunu almışlardır ama.
Onur Akbay.
Evet almışlar.
İçteki hareketlenmişiyor bir kez daha Onur.
Ee, Game of Türk diye bir serverdayım. Güzel server. Ama ben hiç lagla karşılaşmamıştım.
Serbest vuruşu kullanacak.
Yeni karşılaşıyorum şu an. Bu ne lan böyle? Korktum lan. Hiç ellemeyeyim ya.
Veli Kızılkaya ayağa kaydı.
Bıktım bu lag ne ya? Hep de bizim olur bu lagda. Chest. Oy. Oh mantar güzelmiş.
Bu Volkan hareketlendi.
Al al al. Al al.
Volkan
Dur. Dur kılıç kalsın ya.
Arkan'ı top bekliyor.
Kılıcı ne yapayım?
Gökhan, Gökhan'ın vuruşu ardından Hakan tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Hah şimdi biraz daha iyi oldu bizim için. Şimdi daha güzel şeyler bulmamız lazım. Daha fazla yemek lazım bana şu an hiç. Yani kılıç olup taş kılıç falan olsa da alırım arkadaşlar ama yani şu an bana aşırı derecede yemek lazım. Hayatta daha çok kalabilmemiz için. Burada hiçbir şey yok.
Veli Kızılkaya.
Şuradan biz devam edelim yolumuza. Bur- buraya gelmişler. Tahta kılıç adam oraya almışlardır ya. Olsun yine de bakayım en iyisi. Buraya geliyor mu? Ama texture pack harbi çok güzel. Birkaç gün önce indirmiştim. Almışlar.
Ben şu yukarıdan devam edeceğim. Hiç oralara girmeyeceğim. Adam geliyor mu diye bakıyorum. Ölüm maçına son beş dakika kalmış. İnşallah hayatta kalırız. Biraz ses gelebilir. Allah kusura bakmayın. Hah. Karpuz, çakmak taşı, çelik. Karpuz şöyle alalım. Onu da böyle. Yok sen gel sen git. Şimdi şunları şöyle bir yiyelim. Açlıklarımız bir gitsin de. Ha, şimdilik yeter bize bu. Sonra etraftaki chestlere bakacağım, arayacağım. Hiçbir şey yok mu? Çakmak taşı falan da iyi oldu yani şu an arkadaşlar. Ay kodum sokağa ses yapıyor. Bir dakika. Geldim. Dur şurada chest var gibi gördüm. Evet chest var. Çok şanslıyız. Yani şu an nazarımız güzel ama, ama daha güzel şeyler de olabilir. Ben tahtayı kullanacağım ya. Birine sormuştum, tahta daha iyi dedi. Tahtayı kullanayım o zaman. Team diyeyim, dur team. Dur team diyeyim. Bir dakika, yemek var mı diyeyim. Şimdi adama da alacağım. Ne lazım diyeyim. Şimdi izleyin. üç, iki, bir, başla. Geber lan. İşte adamı, işte bu yüzden kimseyle tim olmayın arkadaşlar. Hiç tavsiye etmem. Tamam, bu belki yaptığım kötü bir şey ama adamı görüyorsunuz, beni kandırıyor. Yani hiç kimse acımayacaksın. Şimdi şöyle gel, yayımızı alalım. Ee, şuraya da şöyle. on yedi tane ok. Pantolon yok. İşte ayakkabısı pardon. Kimseyle tim olmayın. Böyle adam öldürürler. Ben öldürürüm yani. Niye öldürmeyeyim yani şurada. En güzelini yaptım. Hı, chest. Ölüm maçına kaç dakika kalmış? Bakayım. üç dakika. Ben biraz dağlarda durayım ya. Şimdi gelişmeyi bırak. Zaten iyiyiz şu an. Yarı iron setiz yani. Gövdelik ve pantolon iyi. Bir de kafalık olsa güzel olacak. Bir dakika, kafalık var mı? Bir şey yapmak istiyorum. Daha az yer kaplasın.
Şöyle yapayım ki. Heh, tamam. Ama çok büyük ihtimal kaybederiz arkadaşlar. Çünkü ah, dur. Oh, üç tane golden apple harika. İlk önce şunu bir yiyeyim. Son iki dakika ölüm maçına. İnşallah görüntü kalitesini düşürme şu, pardon <laughs> dilim döndü. Görüntü kalitesini fazla kötü yapmaz kullandığım şey. Format Factory kullandım ama M M O Minimizer'e geçtim. Çünkü Format Factory'de çok beklemeniz gerekiyor. M M O Minimizer'de görüntü kalitesini biraz kötü yapıyor. İnşallah kötü yapmaz, dua ediyorum. Her şeyimiz hazır. Ben direkt kaçacağım. Hmm, başka bir şey var mı? Yok. Şunu şunu değiştireyim. Ölüm maçına son bir dakika. Dur, chest. Chestler yenilenmiş mi? Yenilenmemiş. Yenilesin, ne olur ne olmaz. Güçlü adamlar var, çok belli. Çünkü ben tahta kılıçla ne yapabilirim onlara karşı? O da bir doğruluk. Dur, tim olalım diyorum. Bakalım kabul ederse. Bir dakika, vurma lütfen diyeyim. Bir dakika. Geldim. Ve beş saniye sonra ölüm maçına hazırlık. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Lan bu ne ya?
Hani kimse yapmaz ama
Dur hemen hemen hemen. Gel hadi gel gel.
Böyle canım bismillah daha
Şu an hemen hemen şuradan bir şey yapalım arkadaşlar şu an. Geleni öldüreceğim. Şu an canımın dolmasını bekliyorum. İki kişi kaldı.
Hadi. Ya abi ya. Çok güzel taktikti ama ne yazık ki kaybettik. Neyse arkadaşlar, şimdi benden bu kadar. Hunger Games acemiyim. Ne yapalım? Umarım siz umarım sizle birlikte Hunger Games'i daha iyi yapar, daha gelişirim. Umarım hoşunuza gider. Bu bölümde benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.